Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine bir köy incelemeleri videosuyla karşınızdayım. Bugün yine arkadaşlar birkaç kişi incelemek istiyorum. Bayağı önceden bildiğiniz gibi inceleme yapmıştım. O son videodan kalan birkaç kişi vardı arkadaşlar. Onları da es geçmek istemedim. Çünkü bildiğiniz gibi geçen bölümde herkesi inceleyememiştim arkadaşlar. Bu biraz beni üzdü. O yüzden geri kalan birkaç kişiyi de incelemek istiyorum. Umarım memnun kalırsınız. Ayrıca eğer yine istek olursa arkadaşlar yeni kişileri de incelemek isterim. Bunu bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Yalnız şunu söylemek istiyorum. İlk olarak beğenerek daha sonra yorum atarak belirtirseniz ben bunu bu şekilde anlamamda yardımcı olur arkadaşlar. Bu şekilde ben yeni bir duyuru yayınlamayı planlıyorum. Daha sonra o duyuruya siz normal yine klan kodunuzu vesaire yazarak sizin köyünüzde incelemek istiyorum. Bu şekilde de bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra hemen başlayabiliriz. İnşallah bu arkadaşlar klanlarından çıkmamışlardır. Çünkü bir hafta önce falan yazmışlar. Öncelikle ben Eren Gobuk arkadaşın isim klanına bakmak istiyorum. Bir anda cümleyi oturtturamadım. Hemen bakalım neymiş. 8 L O U G E L. Bu şekilde sanırım. Klan etiketi, klan adı da Dark Eagle. Allah Allah. Farklı bir klan çıktı bu kodla birlikte, anlamadım neden böyle oldu. Acaba köyün adı mı Dark Eagle? Bakayım bir. Muhtemelen aynen. Klan ismi olarak kendi köyünün ismini yazmış. Bu yüzden biraz enteresan oldu arkadaşlar. Klan aslında başka bir klanmış. Ben dedim hayırdır yani, yazdık farklı bir isim çıktı. Hemen bakalım 132 seviyeymiş. Aynen yazmış bunu da. Profiline bakalım hemen. Bir köy binası 10. İlk defa bir köy binası 10 inceleyeceğiz. Bu da <laughs> benim için enteresan olacak. Kral Kraliçesi 23-23. Fena değil ancak daha fazla, daha yüksek olmasını beklerdim ben açıkçası. Yani 23-23 fena değil kesinlikle, ancak bir 30-30 olsaydı daha da faydalı olabilirdi kendi adına da. Kazanılan savunmalara baktığım zaman 479 savunma kazanmış. İlginç. Muhtemelen düşük kupaya inip oradan savunma kazanarak yükseliyordur arkadaşlar. Yoksa başka türlü öyle zor. Diğer askerler de ideal şu anda. Valkyrie'si düşük kalmış. Diğerleri hemen hemen ideal. Bir de dal kavuğu düşük. Hemen ziyaret et diyelim.
Evet, gördüğünüz gibi güzel bir köy binası 10 arkadaşlar. Duvarlar fena değil. Diğer savunmalarda sanırım neredeyse full seviyede, birkaç bir şey hariç. Şu hava savunması olsun. Daha sonrasında birkaç tane topu var gördüğünüz gibi. Onların haricinde hemen hemen her şey full bir köy. Düzenine gelirsek 400 kaçtı? 479 savunma kazanabilecek bir savunma gibi duruyor açıkçası. Çünkü gördüğünüz gibi zaten köyü full. O yüzden pek de problem olmaz savunma kazanma konusunda. İki cehennem kulesini de çokluya almış, gayet güzel arkadaşlar. Tekliği pek önermiyorum ben. Bir köyümden sonra hesabım olmasa da çok fazla Clash of Clans'la ilgilenen bir insanım. Çok fazla video izleyen bir insanım. Bu yüzden en azından normal kendi köyünüzde yüksek kupalara çıkmadıysanız yüksek kupalarda taktik amaçlı tabii ki yapabilirsiniz. Ancak düşük kupalarda yapmanızı önermem arkadaşlar. Sanırım klan savaşına girecek. Böyle bir ordu basmış. Ancak ben şunu önerebilirim kendisine: bol bol kara iksir kasarak kral ve kraliçesini bir an önce yükseltmesini öneririm. Çünkü arkadaşlar geri kalmış biraz bence köyüne göre, köyünün seviyesine, gücüne göre kral ve kraliçesi geri kalmış. Özellikle kraliçesi en az bir 30 olmalıydı diye düşünüyorum. Bu şekilde zaten dediğim gibi pek fazla yorum yapacak bir şeysi yok. Full bir köy. Her şeyini fulllemiş savunma bakımından vesaire neredeyse. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Kendisine teşekkür ediyorum yorum attığı için. Hemen bir sonraki arkadaşa bakmak istiyorum. Kadir Kuro. Onun da bir klan kodu neymiş? Aynen. Şuradan bakalım. LP 2 C 92 VL. İnşallah doğru yazmışımdır. Bir daha kontrol edeyim. Aynen. Neymiş? Aynen. Next Type 5'e. Enteresan bir isim var. Klan adı buymuş. Kodu, kendi köyünün adı da K U'ymuş. Q yani. Enteresan bir isim. Aynen 87 level. Bir an konuşamadım çünkü enteresan isimler olunca arka arkaya. Bu yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Yardımcı lidermiş klanında güzel bağış oranı var. Hemen profiline bakalım. Bir köy binası 8 arkadaşlar. Kralını 10 yapmış. Bu ilk olarak gözüme çarptı. Gayet güzel. Golemi hala birinci seviye. Onu da bir an önce yükseltmesini öneririm kendisine. Ayrıca şimşek büyüsü de düşük kalmış. Klan savaşları için şimşek büyüsü gerçekten önemli. Tabii ki golem Pekka büyücü saldırısı yapmıyorsa. O yüzden bir an önce şimşek büyüsü ve golemini yükseltmesini öneriyorum arkadaşlar.
Aynen gördüğünüz gibi sanırım Golem Pekka büyücü saldırısı yapıyor. O yüzden şimşek büyüsüne pek önem vermemiş. Olur, zamanla onu da yükseltir. Gördüğünüz gibi iksir depolarını dışarıya koymuş. Çünkü iksir köy binası 8'de bir zamandan sonra hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bu yüzden en azından savunma kazanmak için muhtemelen koydu. Köyüne bakacak olursak full bir köy gibi. Şu anda ilk bakışta biraz daha inceleyelim bakalım. Aynen full bir köy. Eksiği yok gibi. Gözüme denk gelmedi, yani gözüm görmedi öyle bir eksiklik. O yüzden güzel bir köy var şahsen. Beğendim ben. Düzeni de güzel, hoş, göze hitap ediyor arkadaşlar. Sadece her zaman dediğim gibi duvarlarını yükseltmesini öneririm. Ayrıca zaten kralını da yükseltmiş son seviyeye kadar. Kara iksir deposundan neredeyse fulllemeye doğru gidiyor. 47.000 burada var. Burada kaç bin varmış? Burada da 5000 varmış. Dediğim gibi muhtemelen o da golem için kara iksir kasıyor veya laboratuvarı şu anda dolu mu bakayım. Belki de golemini yükseltiyordur arkadaşlar, bilemiyorum. Dediğim gibi köy gayet güzel, zaten full bir köy. O yüzden yorum yapacak bir şey olmuyor. Sadece önerim dediğim gibi golemini bir an önce yükseltmesi olur. Çünkü golem önemli. Duvarlarını da bitirdikten sonra gönül rahatlığıyla köy binası 9'a geçebilir. Kendisine de teşekkür ediyorum Kadir'e. Hemen bir sonraki köye bakabiliriz. Musa Eliyev yine bir Azerbaycanlı kardeşimiz yazmış. Bakalım hemen neymiş. Şuradan hemen 2GU OC G8 L. Şu işlem beni biraz <laughs> yoruyor arkadaşlar. Çok sıkıcı bir olay. Kod yazma olayı gerçekten bayağı bir beni yoruyor. Musa Eliyev'miş klanın diyorum. Çar'ın ismi. Muhtemelen o şekilde, çünkü başka bir şey yazmamış. O şekilde yazmış. Bakalım var mı? Aynen 117 seviye. Yeni girmiş sanırım klana, çünkü ne büyük de değil. Bağışı da çok yüksek değil. Aldığı gibi, aldığı da o şekilde yani. Bir köy binası 9 arkadaşımız. 13. seviye kraliçesi, 10. seviye kralı var. Golemi de 3. seviye, gayet güzel. Domuzunda 5 yapmış. Görünüşe bakılırsa güzel bir köyü var gibi. Bakalım. Aynen arkadaşlar. Duvarlar da güzel seviyeye getirmiş. Gördüğünüz gibi duvara ağırlık veriyor bu arkadaşımız da. O yüzden gayet güzel ilerliyor. Sadece kraliçesi biraz duvarlarına göre geri kalmış. Ancak zaten gördüğünüz gibi arkadaşımız muhtemelen pek fazla köyün savunmalarına önem vermiyor arkadaşlar. Daha çok önden duvarları bitirip daha sonrasında köyün diğer kalan kısmına geçmek istemiş. Bu da farklı bir taktik. Geliştirilebilir bir taktik. Yani isteyen bu şekilde de yapabilir arkadaşlar. Köy düzenine bakacak olursak güzel bir köy düzeni de var.
Göze de hitap ediyor. Savunma bakımından da güzeldir diye düşünüyorum. Bilemiyorum kullanmadığım için. Gördüğünüz gibi savunmalar hala bir köy binası 8 seviyesinde. Bir hava savunması hariç. Diğer hava savunmaları aynen. Ve gördüğünüz gibi X yayının bir tanesi 3, bir tanesi 2. seviye. Dediğim gibi arkadaşlar daha çok laboratuvardaki askerlerini ve duvarlarını kasmaya devam ediyor. Bitirmeye devam ediyor. Bir yandan da dediğim gibi kraliçesini bir an önce 20. seviyeye kadar çıkartırsa daha hoş olur kendi adına. Savunmalarına da bir yandan başlamasını öneririm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inşaatçıları boşta duruyor. Boşta durması yerine atıyorum bir okçu kulesini bir yandan basabilir veya bir havanı bir yandan basabilir. Bu onun için faydalı olur. Tabii kendi tercihi, nasıl biliyorsa öyle yapacaktır. Tabii ki kendi inisiyatifinde bu durum. Ancak benim önerim o şekilde bir yandan savunmalarını da basabilir. Kendisine de teşekkür ediyorum. Bu şekilde de köyü varmış arkadaşlar. Buradan tekrardan Azerbaycan'a sevgilerimi yolluyorum. Teşekkür ediyorum yorumu için de. Hemen bir sonraki köye bakmak istiyorum. Hemen şuraya geçeyim. Tavşan adam yorum yapmış. Bakalım Klan Komandante diye yazmış. 5. seviye olan başka yok yazmış. Kod yazmamış. Biz de ismiyle girelim bari. Komandante. Aramaya basalım. Başka yok demiş ancak gördüğünüz gibi o şekilde. Şu 5 yapalım bunu. 6. seviye olmuş klanı. Biz bakana kadar. İsmi neymiş? Adı da Şövalye'ymiş arkadaşlar. Levelde 93. Hemen bakalım. Geçmedik inşallah. Aynen geçmemişiz. Bakıyoruz. İnşallah çıkmamıştır klandan. Diyeceğim de gördüğünüz gibi klanda yok arkadaşlar. Bir daha kontrol edeyim. Aynen maalesef arkadaşlar klanda yok. Şurada bir şövalye 2 gördüm. Acaba o da onun hesabı mı bilemiyorum. Boş geçmemek adına ben o arkadaşın da köyünü incelemek istiyorum. Şövalye 2 muhtemelen kendisinin yan hesabıdır. Klanda yoktu maalesef. Bu yüzden de bunu incelemek istiyorum. İnşallah bu da dediğim gibi kendi hesabıdır. Bir köy binası 6 ve nasıl yorum yapsam bilemedim şu anda. Köy binası 6'ya nasıl yorum yapılır? Güzel yani, gördüğünüz gibi duvarlarına vesaire başlamış ancak daha çok önerim bütün duvarlarını 5 yaptıktan sonra 6'ya başlaması. Çünkü gördüğünüz gibi bu taraf 4 kalmış. Ayrıca köyün düzeni de gayet güzel. İdeal bir köy düzeni.
Askerlerini de normal 3. seviyeye kadar çıkartmış. Güzel yani, bu şekilde zaten 6. seviye bir belediye binasına nasıl yorum yapılabilir bilemiyorum. O yüzden yani göze hitap eden bir köy düzeni var. Dediğim gibi tek önerim ilk önce diğer duvarlarında 5. seviye yaptıktan sonra 6'ya başlaması. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok kendisi için. Hemen bakayım başka bir arkadaşımız var mıymış? Ben şeye bakmak istiyorum. Daha önceden Ahmet Kukara yorum yapmıştı. O benim okuldan arkadaşım. O önceden BMC klanındaydı. Ancak şu anda diğer Emin arkadaşım vardı biliyorsunuz. Vine Glory'den. Onun klanına geçti. Onun da köyüne bakmak istiyorum ben. İnşallah çıkar diyeceğim de yanlış yazdım. O yüzden bir daha silip yazmam lazım. <laughs> Kusura bakmayın. Neydi? Victor'um muydu? Aynen. Victor'um. Bu şekildeydi sanırım. Aynen. Fenerbahçe 25'ti. Aynen öyle. Hemen bunu da ziyaret et diyelim. Bu arada arkadaşıma da saldırmışlar. Benim köy düzenini yaptı. Paylaştığım bir köy düzeni vardı bildiğiniz gibi. Şu anda da sağ üstte görebilirsiniz o düzeni. İsterseniz gidip siz de bakabilirsiniz o videoya. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar bir köy binası 9 ve duvarlarında yavaş yavaş başlamış 9. seviyeye basmaya. Pek fazla Clash of Clans'ta bu aralar ilgilenemiyor diye biliyorum. Daha çok başka oyunlara yöneldi. Clash of Clans'tan bu bildiğiniz gibi bir ara baya bir ganimet sıkıntısı yaratmıştı bize. Bu yüzden bu arkadaşım da baya sıkıldı oyundan. O yüzden pek fazla artık ağırlık vermiyor. Ancak geri dönmüş gibi duruyor. Çünkü bir sürü hava savunmasını vesaire basmış arkadaşlar. Bir sürü yani ganimet kasması lazım ki bunları basabilsin. O yüzden ağırlık verdiğini düşünüyorum. Köyüne gelecek olursak hemen profiline bakmak istiyorum ben. Kral Kraliçesi 10'ar seviye. Güzel, zaten yeni geçti köy binası 9'a, gayet hoş. Diğer askerleri Barbar Okçusu'nu 6 yapmış. Devini de yakın zamanda basar diye düşünüyorum. Balonu da 6 yapmış. Golem 2. seviye, domuz 3. seviye. Çok fena değil arkadaşlar. Kötü değil. Yeni geçmiş biri için gayet hoş. Dediğim gibi köy düzeni de bu şekilde. X aylarında 2. seviye. Bunlar da bir an önce 3. seviye yapabilir. Başka bir önerim nasıl olur? Bir yandan duvarlarını basmaya devam edebilir arkadaşlar. Tabii ki en önemlisi bence köy binası 9'un olayı kraliçe arkadaşlar. Kraliçeyi bir an önce 20'ye kadar taşımasını öneririm. Çünkü gerçekten kullanan biri olarak yüksek seviye kraliçe insana moral veriyor arkadaşlar. Bu yüzden kraliçesini yükseltmesini öneririm. Bu şekilde kendisine de teşekkür ediyorum yorumu için. Eve döndüğüm arkadaşlar yavaştan bu bölümün de sonuna gelelim. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar inceleyemediğim birkaç arkadaş vardı. Onlara da hak geçmesin diye incelemek istedim. Eğer ilgi olursa tekrardan söylüyorum. Eğer ilgi olursa Yeni bir duyuru videosu yayınlamayı planlıyorum. Daha sonrasında da normal tekrardan köy incelemelerinin yeni bir bölümünü çekmek istiyorum arkadaşlar. Bilmem siz bu konu hakkında ne düşünürsünüz? Dediğim gibi yorumlarda ve beğenilerinizle belirtebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar hepinize. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar, daha hızlı büyümeniz için. Bir sonraki videolarımda görüşünceye dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.